Şimdi Türk siyasetinde şu an insanlar bir seçim yapmaya zorlanıyor. Nedir o seçim? Güvenlik mi? Özgürlük mü? Refah mı? Demokrasi mi? Ne kadar acı değil mi? yirmi birinci yüzyılda düşünebiliyor musunuz? Üçüncü bin yılı yaşadığımız üçüncü on yılın içinde Türkiye gibi bir ülkede insanların bu iki seçenek arasında kalmış olması çok acı vericidir. Ee, biz bu noktaya nasıl geldik diye sormamız gerekir düşüncesindeyim ben. Nasıl geldik? Yani insanlar o kadar günübirlik yaşıyorlar ki modernizmin siyasi ödülü demokrasi, postmodernizmin günahı olan popülizme nasıl dönüştü? Bir zemin olmalı ki, değil mi? Bir talep olmalı ki, bir ortam olmalı ki dönüşmüş olsun. Temsili demokrasi kazanan her şeyi alır haline nasıl dönüştü? Şimdi temsili demokraside sistemler vardır. Kazanan her şeyi alıra dönüştüğü zaman siz sistemleri önemsizleştirirseniz ortaya bir demokrasi zorbalığı çıkar. Sonra vatandaş kavramı vatandaşa nasıl dönüştü? Anlamak zorundayız. Ve simetrik siyaset, asimetrik siyasete nasıl dönüştü? Bir şeyleri anlamak zorundayız. Bizim Türkiye'deki sorunlarımızdan bir tanesi bu. Anlamıyoruz. Anlamadan konuşuyoruz. Anlamadan fikir üretiyoruz. Anlamadan düşünce üretiyoruz. Şimdi anlamadığımızı değiştiremeyiz ve anlamadığımızı geliştiremeyiz de biz. Çünkü insan anlamadığının tutsağı olur. İnsan anlamadığının tutsağı olur. Ve bu tutsaklık bir süre sonra biat kültürü yaratır. Biat kültürü çok tehlikelidir. Çünkü aklını kullanmaktan uzaklaşırsın ve birilerinin yönetimine kendini teslim edersin. Şimdi olaylara bu kavramlar bağlamında baktığınız zaman son on on beş yılda özellikle Türkiye merkezli yaşadıklarımızı çok iyi anlamaya başlıyorsunuz. Şu an Türkiye'de ve dünyada, özellikle Türkiye'de olan bitenleri kavramlaştırma adına, okuyanların bu yaşadıklarını daha iyi anlamaları ve farkındalıklarını arttırma adına o kitabı yazmaya başladım. Kitabı okuyanlardan çok güzel geri bildirimler alıyorum. Yani bugüne kadar görüp de anlamlandıramadığımız ama bizi sürekli rahatsız eden, gözümüzün önündeki konuları o kadar güzel örnekleyerek yeni kavramlarla açıklamışsınız ki her şey okudukça oturuyor diyor insanlar. İşte amacım buydu. Amacım buydu benim. İnsanların o farkındalık halini arttırmak.